Evet arkadaşlar merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi G S M iletişimde Samsung Galaxy S sekiz ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi üst taraftan üst taraftan ekranı kırılmış bir tane Galaxy S sekiz. Ekranı üstten kırılmış. Şöyle de gördüğünüz gibi şurasından kırılmış durumda. Şu anda ekran değişiminin nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle sim kart yuvasını çıkartıyoruz. Daha sonra makinemizin ısı derecesi yüz elli olacak şekilde arka kapağını biraz ısıt, ısıtıyoruz. Arkadaşlar şimdi arka kapağını sökerken şurada görmüş olduğunuz bu Touch I D. Bu Touch I D'ye bu Touch I D'ye çok dikkat edin. Aksi takdirde e, Touch I D'sini boza, bozabilirsiniz. Ona göre dikkat etmeniz gerekir. Evet, şu anda arka kapağını yavaşça açacağız. Bakalım S sekizin içinden neler çıkacak. Evet, Touch I D'sine çok dikkat etmemiz gerekir. Kapağa yapışık şekilde Touch I D. Şimdi vidalarını tek tek sökeceğiz.
Evet, arka tarafında on dört adet vidası mevcuttur. on dört adet vidayı söktükten sonra arka kapaklarını çıkarmaya çalışacağız. Hemen hemen S yedi ile e, aynı diyebiliriz arka tarafı. Yavaşça açıyoruz. Öncelikle e, batarya akımını kesiyoruz. Cihazdaki en önemli şey batarya akımını kesmek. Ondan sonra diğer parçalarını sökmeye başlayacağız. Arka kapağını da söktük. Zil buzzer'ı var orada. Tüm dokunmatik soketlerini hepsini tek tek söküyoruz. Şebeke antenlerini söküyoruz. Şebeke kabloları iki adet. Görüntüyü veren e, entegreyi söküyoruz. Şey entegre diyorum.
Flex.
Flex'i söküyoruz.
Arkadaşlar bir cihazdaki en önemli şey anakarttır. Öncelikle anakartı sağlam almamız gerekir. Geri kalan tüm parçalarını bulunur. Ama anakart telefonun kendisidir. Ondan dolayı anakartı güvende tutmamız gerekir her zaman için.
İçeri gitmeyecek misin?
Anakartı sağlama aldıktan sonra geri kalan tüm yedek parçaları bulunur. Ama anakart telefonun kendisidir. Titreşim motorunu söküyoruz şu anda. Sensör, görüntü sensörü ve kulaklık. Evet, şarj soketini söküyoruz şu anda. Evet, şu anda şarj soketini de e, çıkaracağız. Geri kalan diğer parçaların hepsi zaten ekranın üstünde mevcut. Aynı zamanda <laughs> ilk S sekiz ekran değişimimiz olduğu için ufak tefek bazı şeyler olabilir. Şarj soketi, kulaklık soketi, bunların hepsi gördüğünüz gibi oralar vidalı. Toplam beş altı adet vidası var. Aynı zamanda mikrofon da oraya bağlı bir parça. Mikrofon, şarj soketi, kulaklık soketi hepsi aynı parçaya bağlı.
Arkadaşlar bataryanın zarar görmemesi için özel bir e, sıvımız var. Bataryanın altı yapışkan olduğu için bataryaya zarar vermemek için özel sıvımızı bataryanın içine sıkıyoruz. Bu, bu sıvıyı da size gösterelim aynı zamanda ne olduğunu ki siz de görün ne olduğunu. Gördüğünüz gibi bu sıvıdan sıkıyoruz ki batarya altı yumuşasın, ondan sonra bataryayı sökeceğiz. Bu arada uzman olmayan kişilerin böyle bir şeye kalkışmasını tavsiye etmiyoruz. Bizim videolarımızı seyrederek e, ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Biz bu videoyu sadece diğer teknisyen arkadaşların bilgisi olması açısından çekiyoruz. Yani onlar da görsünler S sekizi e, ilk değiştirdiklerinde acemilik çekmesinler diye çekiyoruz. Bundan dolayı kalkıp e, kendi evinizde uzman olmadığınız konularda böyle bir şeye kalkışmayın. Şu anda sıfır orijinal e, servis ekranımız Galaxy S sekiz. Çitalı ve kasalı şekilde orijinal ekran. Gördüğünüz gibi şu an bundan sonraki aşamalarımız e, söktüğümüz tüm parçaları tek tek bu ekrana, yeni ekrana monte edeceğiz.
Yavaş yavaş söktüğümüz tüm parçaları yeni ekrana monte edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tüm vidalarımızı sıktık.
Evet arkadaşlar, şu anda kapağını da kapatacağız. Ondan sonra cihazımızı test edeceğiz. Haydi bismillah.